Ee, ekip arabası öndeydi. Güvenlik önlemi tam alınmamıştı. Yani stada girdik. Soyunma odasının kapısında birden taş yağmuruna tutulduk. Yani güvenlik de çok azdı. E, sporcular aşağı inemedi. İnenler oldu üç dört tane. Onlara da e, bütün seyirciler sardı. Yani münakaşa oldu orada. Yok, durdum, durmuş vaziyetteydim. Tam böyle kafile inecekti. Camlara taşlar geldi işte. Taş yağmuruna tutulduk.
Sizin de bulunduğunuz bölüm herhalde bu bölüm.
Evet, sol taraftan buradan geldi. Bu arka tarafta iki tane camımız kırıldı. Kalktım, direksiyondan kalktım, korundum yani. Kapıları açmadık. Futbolculara bir zarar gelmesin diye. Ondan sonra önlem aldıktan sonra futbolcular rahat şekilde içeri girdi. Bu olaylarda orada canımızı zor kurtardık yani. O futbolda olmayan şeyler bunlar. Olmayacak şeyler yani. Yani savaşın içine girmiş haldeydik biz. Yani futbol oynamaya gitmekle maç oynamaya savaşa gitmiş gibiydik. Aynı şey burada da. Orada kurşun vardı, burada taş yağmuru vardı. Değişen bir şey yok yani. O taşların bizi biri isabet etse bize daha kötü bir şeyler olabilir.